Merhaba arkadaşlar, herkese Akyüz Bilgisayar'dan yani arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere ee, bir tane Somali siyahi yani arkadaşımız, müşterimiz bize bir cihaz getirdi arkadaşlar. Bu cihazda Gmail adresi gitmiş telefonun elbette. Bize de getirdi. Yani biz de gerekli işlemleri yaptık buna. Şimdi bypass işlemini yaptık arkadaşlar. Bugün sizlere ise arkadaşlar e, yazılım videosunu çekmeye karar verdik. Telefonumuzda kasma donmalar mevcuttu. Meydana geliyordu yani. Yeniden bir işletim sistemi kuracağız. Arkadaşlar telefonumuzun markası bu arada Tecno K dokuzdur arkadaşlar. M T K işlemcilerden. Yani telefonumuza S P Flash Tool ile yazılım atacağız. Stock ROM atacağız yani. Telefonumuzun rengi e, morumsu yani mavimsi bir renk arasıdır. Arkadaşlar on üç megapiksel arka me-, e, kamerası mevcuttur. Parmak izi okuyucusu da arkadadır. Arkadaşlar bu arada sayfamıza e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sizler için yani bir sürü video çekmeye sağlıyorum, yani çalışıyorum, deniyorum. Sizler de yani boşa gitmesin. Eğer izliyorsanız izle, e, izleyin tamam, ama yani işiniz görülüyorsa bile oraya bir tik atmak zor değildir. Beğenmek veyahut da abone olmak zor değildir arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Bu videolar hem eğitim amaçlıdır, yani profesyonel kişiler tarafından yapılmaktadır. Yani böyle kişiler bilmiyorsanız eğer sizden ricamdır, sizlere tavsiyemdir, sakın yapmayın, telefonunuz hurda olur yoksa yedek parça yerine satılabilir veyahut da sizlere bir arkadaş tavsiyesidir. Yani sakın ama sakın bilmeyen kişiler kesinlikle denemesin, tavsiye etmiyorum. Bu bir Türkçe bir videodur. Kişisel eğitim videosudur, yani herkese açık daha doğrusu. Burada artı on sekiz işlem yapmıyoruz. Çocuklara da yani bakabilirler ama uğraşmalarını tavsiye etmem. Okullarıyla ilgilenmelerini tavsiye ederim yani arkadaşlar. Gelin işlemimize başlayalım. İyi, hay, e, iyi, iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cep telefonumuza e, yazılım atma videosuna devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle biraz uzaktan da alabilirim sizler için daha rahat olsun diye.
Arkadaşlar şimdi telefonumuzun Android sürümü yedi nokta sıfırdı en son. Yani yine aynı yazılımı kurmayı deneyeceğiz. Şöyle telefonumuz aynı telefondur. Arkadaşlar şimdi elimizde bulunan telefonun tam modelini ben size söylemek istiyorum yeniden. TECNO Spark Plus K dokuz'dur. Tekrardan söylüyorum. TECNO Spark Plus K dokuz'dur. Şimdi arkadaşlar indirmiş olduğum yazılımı indirmiş olduğum klasöre geldim. Ben WinRAR'dan çıkartmıştım arkadaşlar. Şöyle de sizlere göstermek isterim, bir video çekmiştim Google Bypass, Bypass videosu. Ondan inşallah atacağım YouTube'a. Şimdi arkadaşlar gelelim ve devam edelim. Arkadaşlar bu arada telefonumuza yazılımımız yani S P Flash Tool üzerinden yüklenilmektedir. Ben şu anki elimde mevcut olan değil, yeni güncel sürümünü indirmeye gayret gösterdim. S P Flash Tool programımızı, yani yazılımımızı yüklemek için aracı programımızı, tool'umuzu yani tıklıyorum arkadaşlar. Burada sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Sizler dimdirek çift tıklayarak da yapabilirsiniz bu işlemi daha rahat şekilde. Şimdi arkadaşlar S P Flash Tool'umuzu açtım. Bu programı nasıl kullanacağız? Şimdi sizlere gerekli işlemleri söyleyeceğim. Arkadaşlar bu program yani M T K işlemcili cep telefonlarına uyumludur. Yani M T arkadaşlar şurada da mevcut olduğu gibi M T altı bin beş yüz seksen demektedir ki arkadaşlar şimdi şöyle Scatter Loading File karşısında bulunan K U S e, dosya klasöründen tıklayarak yapacağız işlemimizi. Şimdi arkadaşlar biz yazılımımızı atmadan önce bazı bir ayarlara kontrol edeceğiz yine de. Şimdi arkadaşlar S P Flash Tool'da böyle welcome menü ara, e, arası var, menüsü var. Format menüsü var arkadaşlar. Download, download menüsü var. Write back menüsü var. Memory test var. Menüsü var yani. Biz arkadaşlar bunu download menüsünden, seçeneklerinden yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere bir yer, e, bir menü var. Oraya tıklıyorum. Şöyle sizlere diyor ki format all, yani format all, yani format serisi mi isterseniz artı download yani mı isterseniz diyor. Formatı internete indirip mi atalım diyor. Ya size öyle anlatmaya çalışıyor. Bir de diyor ki arkadaşlar firmware Upgrade, yani yazılımı indirmek mi istiyorsunuz diyor. Hayır. Benim elimde mevcut olan bir yazılımım var. Ben de bunu elimde mevcut olan yazılımım ile yapmak istiyorum. Yani download online üzerinden tıklıyorum. Aynı dediğim şekilde arkadaşlar, Scatter Loading File üzerinden geliyorum. Şöyle Close üzerinden tıklıyorum ve arkadaşlar masa üstüne geliyorum buradan. Şurada demiş olduğumuz sürede sürece yani TECNO Spark Plus K dokuz stock ROM'umuza giriyorum. Burada M T altı bin beş yüz seksen işlemcili telefonumuza tıklıyorum. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde firmware dosyasına tıklayarak M T altı bin beş yüz seksen Android Scatter yani Android Scatter dosyasına tıklıyorum. Aç diyorum arkadaşlar. Bu telefonun arkadaşlar size de şunu da söylemek isterim ki bazı telefonlarda şu out diyen file out file diye başlayan ve file diye biten dosyaya bazı dosyalarda yani telefonlarda seçiliyor. Ama biz bu telefonda seçmiyoruz arkadaşlar. Yeniden söylüyorum. Bu telefonda seçmiyoruz. Şimdi arkadaşlar telefonumu aldım elime. Bundan önce şuraya bir download'a basıyorum arkadaşlar. Hazırda bekletiyorum telefonumu. Şurada da görmüş olduğunuz üzere ok işaretiyle belirletmek istiyorum. sıfır çift sıfır yani sıfır çift sıfır çift sıfır var arkadaşlar. Çift nokta ve çift sıfır var. Arkadaşlar burada yazılımı e, yükleyip yüklemediğini sizlere belirtiyor. Ben hazır durumda bekletiyorum. Şu anda sizlere konuşma yapacağım, biraz uzatmayacağım. Yani uzatmamaya ve sizlerin de vaktini fazla almamaya dikkat edeceğim. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun download modu nasıl alınır? Sizlere onu göstereceğim bugün. Telefonumuzu ilk öncelikle bir açalım arkadaşlar. Biz yani e, firmware'sini daha doğrusu pardon arkadaşlar bypass işlemini gerçekleştirdik. Telefonumuza yeniden yazılım yükleyip yapacağım. Şu anda telefonumuz açılmaktadır.
HiOS is starting, yani sürümünüz hazır hale getiriliyor. Yani kendi işletim sistemi var bu telefonumuzun, HiOS diye. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere telefonumuz kasıyor biraz daha olsun. Biz kendi ofisimizde bulunan arkadaşlar, biz kendi ofisimizde bulunmuş olan Wi-Fi'mize bağlan, e, bağlamıştık telefonumuzu. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz daha olsun arkadaşlar kasma ve donma mevcuttur cihazımızda. Şöyle göstereyim sizlere de. Telefonumuzun menüleri böyledir. Android sürümüne bir bakalım. Telefonumuz arkadaşlar bu arada İngilizce sürüm, e, dilidir. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın, şöyle bir bakıyorum. Şuradan ayarlara giriyorum arkadaşlar. Gelmesini bekliyorum bu arada. En altta bulunmuş olan, bulunan daha doğrusu About Phone, yani sistem bilgilerini göstermekte size. Telefonumuz arkadaşlar kasıyor gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şöyle de sizlere göstereyim yeniden. Yeniden giriyorum. Evet arkadaşlar, açtı. Görmüş olduğunuz üzere işletim sistemi değişiktir bu telefonlarda. HiOS <clears throat> dur. Burada yani seri numarası olsun telefonlarınızda, yani İngilizce olduğu için sizler de görebilirsiniz. Android versiyonu yedi nokta sıfırdır arkadaşlar. Sistem güncellemelerini buradan sistem Upgrade'den yapabilirsiniz. Arkadaşlar buralardan bakabilirsiniz rahatlıkla birlikte. Hatta arkadaşlar size de daha demin markasını ve modelini söylediğim şekilde burada da TECNO Spark Plus diye gösteriyor. Modelde yani Device Name telefonunuzun ismini söylemektedir size. TECNO Spark Plus diye. Modeliniz olarak da Tecno K dokuz olarak söylemekte yine aynı şekilde. Versiyonunuz ise HiOS V iki nokta iki nokta sıfırdır. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Android'in güvenlik güncellemesi yani November beşinci ayın iki bin on yedisi diyor. iki bin on yedi tarihinde yapılmıştır diyor sizlere de. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum. Telefonumu kapatıyorum arkadaşlar. Bu telefonlarda restart, e, yani yeniden başlatmak istiyorsanız şuradan, yani şöyle dokunup şöyle yapabilirsiniz. Öyle kap-, e, yeniden başlatmaktadır. Kapatmak ise şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve telefonunuz, yani telefonumuz gördüğünüz üzere kapanıyor.
Değişik bir telefon arkadaşlar. Elimize geldi ama telefon biraz da olsun kötü kullanılmış, zorlanmış. Baktık yani, kontrol ettik. Kırılmaz camını dahi düşürüp çatlatmışlar. Bu durumda yani biz işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bir şey daha demeyi unuttum sizlere. Bu telefonumuzda download modu ve recovery mod vardır. Yani recovery modu gibi bir modumuz vardır. Öyle anlatayım size. Şuradan da göstermek isterim ki arkadaşlar, ses açma, ses kapama, açma kapama tuşumuz mevcuttur. Buraya basmayacağız arkadaşlar. Yoksa yani format gibi e, telefonunuzu sıfırlamak gibi işlemler yapılır. E, yapmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Biz telefonumuzu yani e, download modu gibi bir moda alacağız şimdi. Onların hepsini size gerekli e, YouTube üzerinden, yani kanalım üzerinden paylaşacağım sizlerle. Sormak istediğiniz sorular olursa sizlerin sorularınızı cevaplarım arkadaşlar her zaman. Tabii de, e, tabii ki de yani. Ama yapamadığınız bir işlem olursa da servisimize gönderip bizler de bakabiliriz daha iyi bir şekilde. Şu anda arkadaşlar telefonumun ses açma tuşuna basılı tutuyorum. Ve arkadaşlar size de göstermiş olduğum gibi şurada bulunan, hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada bulunan sıfır nokta nokta yani iki nokta çift sıfır ve şuralarda sıfır megabayt saniye ve sıfır byte yazan yerler biraz sonra dolmuş olacak altında. Yani bilginiz olsun. Şu an arkadaşlar ses açma tuşuna basılı tutuyorum ve U S B kablom bir, e, telefon bilgisayarıma bağlamış olmam gerekiyor zaten. E, U S B'min diğer ucunda telefonuma bağlıyorum. Ses açma tuşuna basılı tutaraktan işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar ve bekliyorum telefonumun açılmasını bu arada. Bir dakika arkadaşlar. Ee, yeniden deniyorum telefonumu tabi bu arada. Daha demin telefonumuza bypass işlemi yaptığımızdan dolayı bir hata verdi. Şu anda bekliyorum arkadaşlar. Şurayı yeniden seçiyorum bir. M T K işlemcili, yani M T altı bin beş yüz seksen Android Scatter dosyasını seçiyorum. Not defterinin dosyasını ve ses açma tuşumuza basılı tutarak telefonuma bağlıyorum ve bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Telefonumun ben şarj olup olmadığını bir kontrol etmek istedim. Bir yandan da onu da bir kontrol edeyim arkadaşlar dedim sizlerle birlikte. Telefonumu şarjdan çıkarıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere cihazımız hazır durumda. Dosyalarımız yani. Şimdi arkadaşlar şöyle tam sizlere daha iyi ayarlamam için daha iyi hazır hale getirmek istiyorum ayrıyeten. Şimdi download'a tıklıyorum. Hazır şekilde bekliyor arkadaşlar. Önceden de söylemiş olduğum şekilde şuralar yani sıfır iki nokta şöyle arkadaşlar sıfır iki nokta çift sıfır sıfır byte byte saniye yani burada bir ilk önce bir kırmızı işaret oluşur şurada bir yerde arkadaşlar yazınca zaman. Daha sonradan oralardan işlemi devam eder. Şimdi arkadaşlar ses açma tuşuna basılı tutuyorum. Arkadaşlar ondan önce de telefonumu yeniden bağlıyorum U S B yerine bilgisayarımızın bağladım arkadaşlar ve gelmesini bekliyorum. Şöyle bir bakabilirsiniz ayrıca sizler de görün rahatlıkla. Cihazımın gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda işte sizlere şöyle bir sorun da anlatmak isterim ki telefonumuz ee, nasıl desem daha önceden işlem gördüğü için bypass falan yaptık biz bunda. Ondan önce de yani bir sorun oluşmuştu telefonda. Müşteri telefon açılmıyordu yani arkadaşlar ayrıyeten de. Telefonu biz açtık. Ama arkadaşlar açtığımız için e, açtıktan sonra da işte sorun oluşmaya başladı ayrıyeten de. Şu anda arkadaşlar evet yazılımımız yüklenilmekte. Yüzde bir oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu böyle yapacak ve yüzde yüz olacak. Kurulum tamamlandıktan sonra arkadaşlar altını çizerekten söylemek isterim ki e, telefonunuzu bilgisayardan çıkartarak açın lütfen. Ve arkadaşlar az önce de demiş olduğum şekilde işte bu e, bu telefonla ayarlarken işte ayarlamadan önce bir baktık arkadaşlar, telefon açılıyor ama sorun oluşuyor. Kendi kendine no compat diyor yani nasıl desem. Orada örnek veriyorum, format atacak arkadaşlar bilir mesela. Telefonlarda oluyor yani böyle bir sorunlar. Onu ayarladık telefonumuzda. Yine aynısını yaptı bir kere de. O bir kere yaptı yine arkadaşlar. Ona çözmeye çalıştım yeniden.
Telefonumuz yani arkadaşlar bize gelen telefon sorunluydu. Biz de bu sorunlu telefonu yapmaya çalışıyoruz. En çok biz arkadaşlar telefonların yazılım işleriyle, e-mail repair işlemleriyle, e, yazılımsallık arızalar olsun, onları çözmeye çalışıyoruz yani. Çalışıyorum arkadaşlar. Bunu ben yapıyorum yani. Ayrıyeten donanımsal sorunlardan olsun, onları yapıyorum. Yerim Ankara'dadır. Sizler de arkadaşlar beklerim her zaman. Buyurun gelin çayımı içmeye. Misafirim olun. Ankara'da olanlar da gelebilir. Yani İstanbul'da oturan, Ankara dışı olanlar da buyurun yani gelebilirler. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Ee, bu telefonu tutmak için malzemem yok elimde. Evet arkadaşlar, şu anda kurulumumuz devam etmektedir. yüzde yetmiş dokuz oldu. Arkadaşlar bu yazılımı e, internetten indirdim ama bu indirdiğiniz sitelere fazla güvenmeyin. Yazılımla yani yazılım yazmayı, programlama yani kodlama yazmayı bilen kişiler, makine dilini bilen kişiler yani algoritma sistemlerini falan, bu e, yapılmış olan dosyaların işlerine lütfen bakınız. Yani sizlere tavsiyemdir. Yoksa Yoksa, yoksa arkadaşlar başınız ağrıyabilir yani bu konuda. Çünkü dosyaların içine virüs koyuyorlar. Yani telefonunuza örnek veriyorum. E, kasma donma mev- meydana geliyor. Daha kötü duruma gidiyor yazılım attığınız durumda bile olsun yani. Bunları kontrol altına almanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, yazılımımız yüklenmiştir. Çarpıya basıyorum. Telefonumu U S B'den çıkarıyorum. Ve arkadaşlar telefonumu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Sizlere de arkadaşlar bu videonun bypass videosunu da çektim. Onunla paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar bu arada yeniden söylüyorum. Videoyu izlediyseniz eğer işiniz görüldüyse lütfen beğenip abone olunuz. Sizlerden ricamdır. Şu anda arkadaşlar telefonumuzun açılmasını bekliyoruz. Geç açılacaktır arkadaşlar telefonumuz. Çünkü e, yazılım attığımızdan dolayı telefonlar yani sizin sizlere mi bu meydana gelecektir. Geç açılacaktır telefonunuz biraz. Beklemeniz gerekir yani arkadaşlar. Herhangi bir sorularınız olursa eğer mesajlar bölümünde veyahut da bizlere ulaşmayı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Web sitemizden de ulaşmayı sağlayabile, e, sağlayabilirsiniz yani. <clears throat> Görmüş olduğunuz üzere Tecno marka. Şöyle yeniden telefonumuzun arkasını falan göstereyim sizlere. Yanlarını arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin telefonumuza bakarken e, geri tuşu şuradaydı fark ettiyseniz. Bu yani e, İngilizce derslerinde olsun, örnek veriyorum Arapça derslerinde arkadaşlar İmam Hatip'te okuyan kişiler ve Kur'an-ı Kerim kitabımızda kitabımızın yani Kur'an-ı Kerim kitabımız en yani arka taraftan ters taraftan başlıyor. Fark ettiyseniz yani okuyorsanız eğer. Bu telefonlarda da olsun İngilizce'de olsun yani bunlar da buradan başlıyor mesela geri tuşu falan arkadaşlar. Farkındaysanız. Evet arkadaşlar şu anda Get Started diyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız açıldı. Setup tıklıyoruz. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Continue'ye tıklıyorum. Aşağıya iniyorum. Next diyorum. Ve cihazımın gelmesini bekliyorum. Bir isim diyor arkadaşlar. Nickname gibi yani. Kullanıcı adı gibi yani olsun şey olsun. Arkadaşlar ben next diyorum yeniden. Telefonumun ismini daha sonra karar verin. Parmak izi olsun mu diyor. Ben skip diyor, yani atlamak istiyorum arkadaşlar. Set up later'a tıklıyorum. Finish yani arkadaşlar. Nano Algoria. Bir dakika arkadaşlar. Konumunuzu seçin demek istiyor. Ben Türkiye diyorum. Ve ileri diyorum arkadaşlar. İleri diyorum. İleri diyorum arkadaşlar. İleri diyerek ve telefonumuzu açmış durumdayız. Arkadaşlar. Şu anda menümüz geldi görmüş olduğunuz üzere. Telefonumuz açıldı. Şöyle menüye giriyorum arkadaşlar. Dolaşıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Kasma, donma vesaire hiçbir şey yoktur cihazımızda. Telefonumuz oldu arkadaşlar. Başarılı bir yazılımdan sonra yani her şey güzel şekilde meydana geldi. Şükürler olsun Rabbime de. Arkadaşlar yeniden söylemek isterim yani. Görmüş olduğunuz üzere değişik menüleri dahi yani. Yurt dışı telefon olduğundan dolayı. Arkadaşlar biz buna işte bypass yapmıştık. Yeniden anlatayım, özet geçeyim sizlere de. Yani ayarladık çoğu şeyini. İşlemimiz sona erdi. Bu arada arkadaşlar sayfamıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Videomuza e, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun canlar.